Herkese merhaba. Doktor Berk Karataş, BOODEP yani boşalmayı denetleme programından bahsedeceğim. Bu program özellikle kişilerin uzaktan kendi kendilerine uygulayabileceği ve boşalmayı denetlemeyi öğrenebilecekleri bir program. Ben zaten kendi yerimde bu programı işte 2 haftada bir hastalar bana gelerekten bu programı zaten uyguluyorum. Yaklaşık 7-8 yıldır bu programı uyguluyoruz ama uzakta olanlar, gelemeyenler, utananlar için bu programı biz de online olarak hazırladık. Bu tür programlar Amerika ve Avrupa'da zaten çok sayıda var. Online olarak da var. Fakat tabii oradaki kültürle buradaki kültür birbirinden farklı. Biz de biraz kültürümüze uyarlayarak bu programı hazırladık. Biraz sonra bahsedeceğim. Bu program kişiye özel, işte 5 aşamalı 8 ila 12 hafta sürüyor. Günde 20 dakika çalışıyorsunuz. İspat edilmiş başarısı var ve bir takım teknolojik cihazlar kullanıyoruz. Şimdi en önemli şey kişiye özel olması. Rahmetli hocam şöyle derdi: belki hastalık yoktur, hasta vardır. Herkese aynı davranırsan çok iyi bir doktor olamazsın derdi. Ben de gerçekten onu tutmaya çalışıyorum. Çünkü herkesin yaşadığı şeyler, şu anda yaşadıkları, geçmişte de yaşadıkları ve gelecekte yaşayacakları aynı şeyler olmayacaktır. Sorunlar ve istekler birbirinden farklı. Geçmişte çok kötü bir işte travmatik mastürbasyon sendromu olan birisine bu programı uygulamak ile normal mastürbasyon, uygun şekilde mastürbasyon yapan ya da uygun şekilde ilişkiye giren kişiye bu programı uygulamak arasında tabii ki fark var. Dolayısıyla kişiye özel bir program. 5 aşamalı. Burada aşamaları tek tek anlatmayacağım. İşte boodep.com'dan aşamaları ayrıca öğrenebilirsiniz. Ama bizim için önemli olan şu. Her zaman diyorum, boşalmayı denetlemek için fiziksel heyecanımızı denetlememiz gerekiyor. Bu da kas ve nefes kontrolünden geçiyor. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. İşte vibratör ve mastürbatörlerle nasıl çalışıyoruz? Bunları seviye seviye çalışıyoruz ve işte birinci seviye, ikinci seviye, daha sonra üçüncü seviye, 4-5 diye devam ediyor. Boşalma refleks noktası kontrolünü öğrenmemiz gerekiyor. Dur başla tekniğini öğrenmemiz gerekiyor. Dur başla tekniği tabii ilişkide farklı, mastürbasyon sırasında farklı. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Her zaman söylüyorum, vajina ıslak, kaygan, sıcak ve yumuşak bir yer. Buna hazır mısınız? Çünkü bugüne kadar yaptığımız mastürbasyonlarda genellikle işte kuru, kaygın olmayan, penisin belli bir yerine oynadığımız ve sert elimizle yaptığımız ya da sürtünerek yaptığımız mastürbasyonlar, bu cinsel ilişkiyi hiç taklit etmeyen bir şey. Buna genellikle hazır olmuyoruz ama bu programda biraz da buna hazır olmaya çalışıyoruz. Sertleşme refleks bir durumdur diye hep söylüyorum zaten. Sertleşme refleks bir durumdur. Boşalma ise denetlenebilir bir durumdur. Son olarak da tabii 5. aşamada haz alıp haz verme açısından programda Öğrendiklerimizi ilişkiye uyguluyoruz. 8 ila 12 hafta kadar süren bir program. Bu süre daha kısa olabilir mi, daha uzun olabilir mi? Bu hep sorulan sorular. Bence davranışları pekiştirmek, o davranışları elde etmek ve onu hayatınıza yansıtmak ve bunu da cinsel hayatınıza uygulamak için belli bir süre geçmesi lazım. Yani biz araba öğrenmeye teorik olarak öğrendiğimiz gün araba kullanıp arabayı alıp kullanmıyoruz. Belli bir pratik aşamalardan geçiyoruz. Bunu da öyle değerlendirmek gerekir ki işte herkesin öğrenme ve pekiştirme eğrisi, öğrenme eğrisi kendi hızında ilerler. İşte kimisi 6 haftada öğrenebilir gerçekten, kimisi 14 haftada öğrenir. Ama daha erken bitmeyecektir. Sorunun cevabı bu. Günde 20 dakika çalışıyoruz. Bu çok güzel. Dünya Bankası'nın vermiş olduğu bir şey. 78 yıl boyunca ne yapıyoruz diyor. Mesela yeme içmeye 4 yıl, uykuya 28.3 yıl ayırıyoruz. Bunu görünce şöyle bir hesap yaptım ben de. İşte 10 hafta çalışacağız diyelim. 7 günden 70 gün yapar. Günde ne kadar çalışacağız? 20 dakika çalışacağız. Günde 20 dakika 70 günde 1400 dakika yapar. Bunu da 60'a bölersek 23.3. Yani tüm hayatımız boyunca toplamda bir günlük bir çalışmayla bu egzersiz programıyla boşalma denetimini sağlayabiliriz. İspat edilmiş başarıdan bahsettim. Bir konuşmamın başında dediğim gibi bu benim bulduğum bir program değil. 1956 yılında Semans'ın dur başla tekniğini bulduktan sonraki dönemlerde üst üste gelen bir takım bilgi birikimleri sonucunda bu noktaya geldik. En son Kobari ve Zamar'da işte vibratör ve mastürbatörleri bu programlara dahil ettiler ve bu şekilde zaten yıllarda uygulanan, ispat edilmiş bir program bu. Boşalma süresi yaklaşık 5 ila 11 kat arasında artıyor. Hedefimiz 5-6 dakikalık bir süre ya da 7-8 dakikalık bir süre. Ama tabii burada tam bir hedef koymak bizim çok istediğimiz bir nokta değil. Kişilerin boşalma denetimini tam olarak sağlamasını istiyoruz. Eş memnuniyeti de %87'ler civarında bu programın bittiği zaman sonunda. Bir takım cihazlar kullanıyoruz dedim. Burada temsili resimler koydum. Kişiye özel cihazlar kullanıyoruz. İşte kimisinin mesela penis başı hassasiyeti fazlaysa titreşim özellikli cihazları daha çok kullanıyoruz. Ya da mesela travmatik mastürbasyon sendromu varsa işte suni vajinalar kullanıyoruz. Bu kişiden kişiye değişiyor kullandığımız cihazlar. Peki bu programa nasıl katılabiliriz? Önce boodep.com'u ziyaret edebiliriz. Bunu buraya ziyaret edince burada cinsel değerlendirme formu var. Bu program, bunu şöyle söyleyeyim, bu program böyle hani parasını ödeyeyim ben katılırım diyebileceğiniz bir program değil. Size uygun olup olmadığına benim karar vermem gerekiyor.
Dolayısıyla bu formu mutlaka doldurmanız gerekiyor. Form doldurunca mail adresinizi, evet siz bu programa uygunsunuz, katılabilirsiniz diye bir mail alacaksınız. Oradan işte kayıt ve ödeme bilgileri var vesaire. Bunları yaptıktan sonra işte kullanacağınız size uygun cihazları adresinize göndereceğiz. Daha sonra da programa başlama tarihi belirlenecek ve 8-10 haftalık hikayemiz başlayacak. Biz haftada bir görüşme yapacağız ama görüşmeler tabii yüz yüze değil, daha çok mail yoluyla ya da WhatsApp'tan sesli mesaj yoluyla olacak. Ben haftada bir sizden işte diyeceğim ki mesela birinci aşamada şunları şunları yapalım. Sonra bir hafta sonra bana geri dönüş bildireceksiniz. O geri dönüş bildirdiğiniz zaman ben de size tekrar diyeceğim ki böyle böyle şunu yapalım bunu yapalım diye böyle devam edeceğiz. Biraz benim iş yükümü de arttıran bir durum ama uzaktan eğitim programı olarak yapılabilecek en iyi yöntemlerden bir tanesi bu. Sonuç olarak BOODEP boşalmayı denetleme programı kişinin kendi kendine boşalmayı denetlemeyi öğrendiği bir programdır. Her zaman dediğim gibi sertleşme refleks bir durumdur. Sertleşmenize müdahale etmeyin. Boşalma ise denetlenebilir durumdur. Boşalmanızı denetleyin ve boşalmanızı denetlemeyi öğrenebilirsiniz. Teşekkür ederim.